Hoş geldiniz. Başarılar. Sağ olun. Başarılar. Evet. Katılan vekilleri. Bakalım neler toplayacağız. Bizim grupta katılan vekilleri de geldi. Evet. Evet.
Yiyecekler herhalde, getirmişler.
Yok. Barolar Birliği'nden buyurmuş herhalde. Gelen kartlar bunlar. Yok.
Buyurun.
Daha önce
Cem yok.
Ee, ben bir sorarım. Bir saat sonra falan belki de vermemizi isteyecekler. O yüzden. Evet. Hoş geldiniz. Hangi baro? İstanbul. İstanbul. Özlem. Özge.
Özge.
Özge Akyol. Buyurun. Esra Karasu. Buyurun. Ali Kemal Sancaktar. Buyurun.
Onu atlamışım ben.
İşimiz vardı.
Ne oldu ya şimdi?
Organizmayı donduruyoruz arkadaşlar.
Ya rüzgar var aşağıda. İsterseniz sağa sola birisi bırakın.
Aradım seni telefonu.
Tamam bırak. Anladım. Kapatın.
Oo Erhan Bey bu kadar sabah sabah köründe gelişler.
Merhabalar.
Merhaba. Yeni başladınız staja başkanım.
Hoş geldiniz.
Vallahi şaşırıyorum.
Ya duruşmaya vakitte gelmiyorsun sen beraber çalışıyorsun.
Kadar biter inşallah. Yaptık bir denedik.
Aslında
Sabah hep onu tartışıyoruz.
Oldu ya.
Ee,
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nerede? Ne bastonun ağzında. Ne çalışıyor? Soru belli mi? Ha? Tabii abi.
Mecnun.
Mec- bak Mecnun Doğan'ın stajyeri. Doğan'ın yakın arkadaşı.
Ha, merhabalar.
Memnun oldum.
Doğan Bey'le çalışıyoruz beraber. Stajyeriyim. Değil, stajyeri değilim aslında. Arzu Anayan var yanında. Onun stajyerim ama Doğan Bey'le fiili olarak çalışıyoruz.
Ha ha. O onun dayısı zaten.
Efendim? <laughs> Dayısı, evet.
Dayısı. Onlar yoldaymışlar da.
Sizin isim neydi? Kusura bakmayın hatırlamıyorum.
Erhan.
Erhan.
Ben şimdi konuştum, yoldalarmış da.
Evet, geliyorlar değil mi?
Ha, geliyorlar, geliyorlar.
Gelecekler sanırım. Siz nerede, neredesiniz?
Yok, ben buradayım.
Ha, İzmir'desiniz.
İzmir'deyim.
Ha.
Sen katılıyor musun?
Katılıyorum.
Kaç kişi katılıyor?
Üç kişi
Ha, iyi hayırlı olsun, başarılar.
arkadaşlar. Ha, sağ ol, sağ ol.
Belli mi sorular?
Sorularımız falan belli ya.
Soru belli değil.
Değil Tabii tabii olaylar falan belli.
Var.
Sadece savunmaydı. Ya bizim müdahillik bu.
Ceza hukuk olarak mı ayırıyor?
Evet, evet.
Ha.
Ceza alanı ile hukuk alanı ayrı. Ceza hukukuyla alakalı bir duruşma olacak.
Var bir şey
Yok, çok sağ ol.
Ben buradayım yani.
Tamam, tamam Erhan Bey.
Olursa buralardayım. Tamam.
Tamam, tamam.
Evet,
Dün
Gültekin
nasılsınız?
tanıştık.
Gündemir'im ben.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Günaydın. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Staj Eğitim Kurulu Başkanımız Sitare Hanım.
Aa, ne güzel.
Merhaba.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Görüşürüz. Şey, ben bir stajyer arkadaşlarıma da bir bakayım.
Şöyle buyurun.
Saran'la dün yemekte tanıdık yani. Ben de sizi tanımıyorum. Dün yemeğe katıldık. Ha, dün yemeğe katıldık. Dün yemeğe katılınca gelenleri Hoş geldiniz.
Günaydın. Merhaba. Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Size tanışmadık herhalde. Size tanıştık.
Dün akşam yemekteydiniz, evet.
Biz de tanışmadık, evet.
Evet.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Teşekkür ederiz.
Şey, şey salonu o denetlemiş diye biliyorum.
Günaydın, merhaba.
Merhabalar başkanım, hoş geldiniz.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ben de.
Hoş geldiniz.
Ben
Hoş geldiniz.
Bu tarafta. Evet vekillere
Öndeki arkası.
hoş geldiniz.
Merhabalar.
Günaydın, merhabalar.
Merhabalar efendim. Merhaba.
Başkanım günaydın.
Mehmet abi merhaba. Akşam yemeğine katılamadık abi.
Hoş geldin bak. Gelemedim.
Yapmayın.
Ya bak. Tamam.
Efendim?
Enişte ameliyat oldu. Bir haftadır gidemedim biliyor musun?
Öyle mi? Oo, çok
Çıktı eve akşam, kusura bakma.
Estağfurullah, olur mu? Ben siz olmayınca dedim acaba dedim ablam mı izin vermedi diye düşündüm ben Mehmet abi.
Bir tek kardeşim var, bir tane eniştem var kardeşim. Ben buradaydım akşam.
<laughs> O görüşürüz.
Yetişemez diye geldim. Abla
Yok, öyle gençler yaylalara gidiyor. Yani orada
Yok.
Şimdi geldim. Ali Başkanım sen dün akşam ne için geldin?
Dün akşam geldim abla.
Ben de akşam niyetlendim ama İstanbul'da yani. Ha.
İstanbul'a mı gidiyorsun?
Öncelikle hepiniz e, hoş geldiniz. Bugün burada e, Türkiye Barolar Birliği tarafından iki yıldır e, hayat kazandırılmış e, olan ve her geçen gün e, daha iyiye giden, daha oturur bir şekilde ilerleyen staj eğitiminin en önemli parçalarından birisi e, olan kurgusal duruşma yarışmalarından üçüncüsünü gerçekleştirmek üzere bir aradayız. <clears throat> Aramızda Ankara Barosu Başkanlığı'ndan itibaren staj eğitimine son derece büyük önem vermiş, bu konudaki inancını hiç kaybetmediği için staj eğitiminin giderek iyiye gitmesinde katkısı asla yadsınamayacak değerli Barolar Birliği Başkanımız Vedat Ahsen Coşar Beyefendi bulunuyor. Bugün buradaki etkinliğin ev sahipliğini Kocaeli Barosu üstleniyor. Onlar için söylenebilecek şeyler tabii ki çok fazla ama maalesef sözcükler kifayetsiz kalıyor. Son derece e, yardımsever, gönüllülükte e, asla tarif etmek mümkün değil. Misafirperverlikleri hakeza ve daha e, anlatamadığım birçok harikulade yönleri var. Onlara ev sahipliklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Aramızda e, Katılımcı baroların başkanları var. Onlara katılımları, stajyerlerini bu konuda desteklemeleri e, noktasında teşekkür ediyoruz. E, yarışmacı arkadaşların gözlerindeki heyecanı ve sabırsızlığı gördüğüm için e, ben kısaca hemen başkanlarımıza konuşmaları e, için buraya davet edeceğim. Öncelikle ev sahibi baro başkanımız e, Sayın Tamer Solakoğlu'nu davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Barolar Birliği Başkanım, Sayın Barolar Birliği Yönetim Kurulu üyelerim, Sayın Baro Başkanlarım, Barolar Birliği'nin çok değerli Eğitim Kurulu üyeleri, değerli meslektaşlarım, sevgili stajyer avukatlarımız. Türkiye Barolar Birliği tarafından düzenlenen ve baromuzun ev sahipliği yaptığı üçüncü Kurgusal Duruşma Yarışması'na hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Kocaeli Barosu Yönetim Kurulu ve kendi adıma saygı ve sevgiyle selamlıyorum. on yedi Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde kurulan baromuzun yetmiş üçüncü kuruluş yıl dönümünü kutladığımız bu günlerde sizleri Kocaeli'de ağırlamaktan büyük bir onur ve mutluluk duyduğumuzu ifade etmek isterim. Sayın Barolar Birliği Başkanım, değerli meslektaşlarım, hepimizin bildiği gibi avukatlık stajı dönemi uzun yıllardır çözülemeyen çeşitli sorunları içinde barındıran bir dönemdir. Stajın en önemli sorunların biri de staj, e, zamanında stajyer avukatlara yeterli ve nitelikli staj eğitimi verilememesidir.
Çok yakın kalıyor. Geniş almam lazım.
Bugün barolarımızın bir kısmı tarafından stajyer avukatlarımıza staj eğitimi verilebilmekte, bir kısmı tarafından ise verilememektedir. Verilen staj eğitimlerinde bir birliktelik ve yektesaklık olmadığı gibi her baro kendi olanakları ölçüsünde stajyer avukatlara eğitim vermeye çalışmaktadır. Ancak bu eğitimlerin stajyer avukatları mesleğe hazırlamakta yeterli olmadığı açıktır. Stajyer avukatlarımızın staj eğitiminde avukatlık hukuku ve avukatlık meslek etiği gibi konuları başta olmak üzere özellikle mesleki uygulamaya yönelik eğitim görmeli, görmeleri son derece önemlidir. Barolar Birliğimiz tarafından düzenlenen ve bugün gerçekleştiğimiz, gerçekleştirdiğimiz kurgusal duruşma etkinliği, stajyer avukatlarımızın uygulamaya yönelik eğitimleri için yapılan bir çalışma olduğu kadar çeşitli baromuz, barolarımızdan stajyer avukatlarımızın bir araya gelerek kaynaşmalarını da sağlamaya yardımcı olmaktadır.
Bu nedenle başta Türkiye Barolar Birliği Başkanımız ve yönetim kurulu, yönetim kurulu üyelerimiz olmak üzere Barolar Birliği Eğitim Kurulu üyelerimize, avukat stajyerlerimize bu olanağı sağladıkları için teşekkür ediyorum. Sayın Barolar Birliği Başkanım, değerli meslektaşlarım, sizleri Kocaeli'de ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyet, memnuniyeti bir kez daha ifade ediyor ve kurgusal dava yarışmasının stajyer avukatlarımızın mesleki gelişimlerine katkıda bulunması dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Barolar Birliği Başkanımız Vedat Ahsen Coşar'ı kürsüye davet ediyorum.
Başkan söyle çıkın, çok konuştum ben.
Ya hayır, konuşmayacağım. Kocaeli Barosu'nun değerli başkanı, yönetim kurulu üyeleri, Yalova ve Düzce Barolarının değerli başkanları, sevgili meslektaşlarım, sevgili stajyerler, hepinizi Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu adına, kendi adıma sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Barolar Birliği tarafından düzenlenen ve Kocaeli Baromuzun da ev sahipliği yaptığı kurgusal duruşma yarışmasına hoş geldiniz. Şimdi demin sevgili Stare Sağsen de e, konuşurken heyecanlı olduğunu söyledi. Ben de dedim heyecanlıyım. E, tabii profesyonellik, amatörlük. Profesyoneller bir işi iyi bilirler ama heyecanlarını yitirmişlerdir. Onun için e, tabii başarılı olurlar mutlaka. Ama ben de bence başarılı olmada en önemli etkenlerden bir tanesi heyecandır. O heyecanı da daha ziyade amatörler hissederler. Bizler amatörüz. E, hepimiz baromuza, e, mesleğimize, ülkemize, baro başkanı olarak, yönetim kurulu üyesi olarak, e, baroların organlarında görev yapan kişiler olarak hizmet vermeye çalışıyoruz. Hizmet verirken de bu heyecanımızı aslında hiç kaybetmememiz gerekir. Çünkü o heyecanı eğer kaybedecek olursak buralarda yapacağımız hizmetler o kadar iyi hizmetlerde olmaz. Onun için heyecanımızı hep muhafaza etmemiz gerekir. Ee, <clears throat> sevgili Zeynep Bahadır, benim Ankara Barosu Başkanlığım zamanında staja e, önem verdiğimi, değer verdiğimi söyledi. Teşekkür ediyorum. Verdim tabii. altı yıl baro başkanlığı yaptığım dönem içerisinde elimden geldiği kadar staja, stajyerlere değer verdik, destek verdik, katkı verdik.
E, ama benden daha çok katkı verenler var. Onlar da bizim aramızda. Örneğin Sayın Salih Akgül var. Sayın Salih Akgül Ankara Barosu'nda Staj Kurulu Başkanlığı yaptı. E, iki bin sekiz iki bin on döneminde birlikte çalıştık. Ankara Barosu'nun başkan yardımcısıydı. Aynı şekilde şimdi Türkiye Barolar Birliği'nde birlikte çalıştığımız Sayın Sitare Sarsen var. Yönetim Kurulu sayma üyesi. E, Sitare Hanım da Ankara Barosu'nda Staj Kurulu Başkanlığı yaptı. E, Zeynep Bahadır var. Yine Ankara Barosu'ndan Saliha Savaşkan var. Celal Doğan arkadaşımız, kardeşimiz var. Gültekin e, Gündemir var. E, bütün içtenliğimle söylüyorum. Onların e, staja ve stajyerlere yaptığı katkı, e, sağladığı destek benim verdiğim katkıdan, destekten çok daha fazla. Nihayet biz görev yaptığımız süre içerisinde siyasi irade olarak onların arkasında durduk. Yine aramızda e, İstanbul Baromuzun e, iki dönem önce e, başkan yardımcılığını yapan Sayın Filiz Saraç var. Aynı şekilde Filiz Hanım da İstanbul'da e, stajyerlere o desteği veren bir arkadaşımız. Burcu var burada. Sanıyorum e, bir buçuk ay evvel birlikte bir plaket almıştık. O da daha yeni ruhsatını aldı. Ama işte o amatör ruhla ve heyecanla e, İstanbul Barosu'nda o görevi yapmaya çalışıyor. Aynı şekilde Kocaeli Barosu'nda Sayın Bahar Gültekin Hanımefendi var. İsimlerini unuttuğum arkadaşlarım lütfen beni bağışlasınlar. Yani hepimiz kendi baromuzda, e, baromuzla, meslektaşlarımızla, stajyerlerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Şimdi stajyerler bizim için önemli, çok değerli. Çünkü e, stajyerler bizim geleceğimiz, hem mesleğimizin geleceği, hem e, barolarımızın geleceği, hem e, ülkemizin geleceği. Elbette onlara Barolar Birliği olarak, barolar olarak yardımcı olmak zorundayız. E, çünkü geleceği onlar inşa edecekler. Gelecekte onlar olacaklar. Mesleğimizin temsilcisi onlar olacaklar. Bugün bizim bulunduğumuz bu e, mevkilerde yarın onlar e, bulunacaklar ve hizmet edecekler. Dolayısıyla onlara yapacağımız her türlü yatırım hem mesleğimize hem barolarımıza hem de ülkemize yapacağımız yatırım demektir. Türkiye Barolar Birliği olarak biz stajyerlere özel bir önem veriyoruz, değer de veriyoruz. Bu kurgusal duruşma yarışmasının düzenlenmesinden amaç da bu. Ee, başka bir baroya haksızlık etmek istemem ama benim hatırlayabildiğim kadarıyla kurgusal duruşma yarışması ilk defa bin dokuz yüz doksan altı yılında Ankara Barosu'nda başlatılmıştı. Sevgili Salih Akgül de e, onun başlatılmasında emeği olan meslektaşlarımızdan bir arkadaşımız. Tabii eğitimin çok önemli bir parçası.
Nihayetinde <clears throat> hepimiz fakülteden bilgiyle yüklü olarak geliyoruz. Ama e, bilgi önemli olduğu kadar o bilginin pratiğe dönüştürülmesi de önemli. O bilgiyi mesleğimizi icra ederken kullanmamız da önemli. Nihayet kurgusal duruşma yarışması da bu amaca hizmet ediyor. E, hem vücut dilini kullanmak hem diksiyonu e, düzeltmek anlamında önemli katkıları var. E, ben daha fazla sözü uzatmak istemiyorum. E, dün öğlen geldik biz. E, arkadaşlarım, Ankara Barosu'ndan arkadaşlarım da benden bir iki saat sonra geldiler. Geldiğimiz andan itibaren başta Kocaeli Barosu'nun e, başkanı sevgili Tamer kardeşim olmak üzere yönetim kurulu üyelerinin çok sıcak ilgilerini gördük. Ben kendilerine bize gösterdikleri yakınlık için, dostluk için ve ev sahipliği için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yarışacak olan barolarımıza, stajyerlerimize de başarılar diliyorum.
Konuşmalarından dolayı başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Ee, ben kısaca aranızdan birçoğunuz da biliyor Türkiye Barolar Birliği'ndeki e, Staj Eğitim Kurulu üyelerini. E, bu kurulun e, başında Türkiye Barolar Birliği Saymanımız Sayın Sitare Sasen var. E, jüri üyeleri arkadaşlarımız, eğitimci arkadaşlarımız, ben dahil küçük bir e, kadroyla büyük işler yapmaya çalışıyoruz. Sizin gözünüzdeki enerji de işin gerçekten e, büyük olduğunu gösteriyor. Dün e, Sayın Cumhur Bey e, bir e, söz söyledi, çok hoşuma gitti. Bu işlerin bir bayrak yarışı olduğunu söyledi. Bayrağı tutacak e, son derece güzel meslektaşlarla karşı karşıya olmaktan dolayı ben aşırı derecede memnunum. Yarışmamızın e, ilerleme şekli şöyle olacak. Birazdan Sayın Başkanlarımızın e, yardımıyla e, olayların sırası açısından bir kura çekeceğiz. Ama her ne kadar adında kurgusal duruşma yarışması gibi bir ifade olsa da e, az önce de e, konuşmalarda da belirtildiği gibi sadece bir eğitim, eğitimin bir parçası, kesinlikle yarışma değil. E, son derece önemli bir deneyim kazanacaksınız. Bunu asla unutmamanızı e, rica ediyorum sizden. Dört tane olayla ilgili olarak sekiz tane baro yarışacak. Kuralların çekilmesinin ardından ben e,